Tekkeköy ilçemiz Asarağaç mahallemiz Bayraktepe mevkiinde kütle hareketlerinin meydana geldiği kentimizde yaşayan herkes tarafından bilinmektedir. Yaşanan kütle hareketleri bazı ticari tesisleri kullanılmaz hale getirmiş olmakla birlikte karayolu güvenliğini de tehdit etmektedir. Yaşanan bu olaylar neticesinde karayolu güzergahı üzerindeki yaklaşık bin iki yüz elli metre uzunluğundaki alan için gerekli önlemlerin belirlenerek tedbirlerin alınması önem arz etmekteydi. Bu doğrultuda risklerin belirlenmesiyle alakalı üniversitelerden bilimsel raporlar alınmış. İlk rapor Ağustos iki bin yirmi üç yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi tarafından, ikinci rapor da Ocak iki bin yirmi beş yılında Gazi Üniversitesi tarafından alanın stabilitesi ve risk durumu hakkında geoteknik raporlarla alandaki durum ortaya konulmuştur. dört aylık süreç sonunda elli beş hektarlık alan yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş günü resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı ile riskli alan ilan edilmiştir. Riskli alan içerisindeki kamulaştırma işlemlerine başlanacak olup risklerin bertarafı ile ilgili her türlü çalışma belediyemiz tarafından yapılacaktır. Samsun'umuz Karadeniz'in şehir planlamasında öncü bir şehir olacak.